Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın EBA sisteminden öğrencimiz için nasıl öğrenci şifresi oluşturabiliriz bunu göstermek istiyorum. Google'a EBA yazıyoruz ve hemen eba.gov.tr'yi gördüğümüz siteye tıklıyoruz. Açılan sayfada veliyim kısmına tıklıyoruz ve bizim E-Devlet şifremize girebilmemiz için bize bir ekran geliyor. TC kimlik numaramızı buraya giriyoruz. E-Devlet şifremizi de buraya giriyoruz. Daha sonrasında ise bizi bir sonraki menü. Evet, bir sonraki menüde bu ekran karşımıza geldi. Hemen sağ üst tarafta adımızın yazılı olduğu yerde bir tane ok var. Buraya tıklıyorum. Bakın burada öğrenci şifre veli yazıyor. Bu kısma tıklayacağım. Evet, bu kısma tıklıyorum. Evet, burada velisi olduğunuz öğrenciler karşınıza çıkıyor. Daha sonra tek kullanımlık giriş şifresi oluştur kısmına tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi EBA sistemi öğrencimizin girişi için tek kullanımlık bir giriş şifresi oluşturdu. Buradaki giriş şifresini mouse'umuzu seçerek kopyalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve daha sonrasında EBA şifremizden çıkış işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, kendi veli EBA sistemimizden çıktık. Tekrar EBA.gov.tr adresine girdik ve burada öğrenciyim kısmına tıklıyoruz. Burada artık öğrencimizin TC kimlik numarasını bu kısma yazacağız. Hemen altına da az önce EBA'nın bizim için öğrencimiz için oluşturduğu tek kullanımlık olan şifreyi kopyalamıştık. Buraya o şifreyi ne yapacağız? Yapıştıracağız ve sisteme giriş yapmış olacağız. Evet, öğrencimiz için oluşturan tek kullanımlık şifreyle girdiğimiz zaman, TC kimlik numarasıyla girdiğimiz zaman bizi böyle bir ekran bekliyor. Ve bizden öğrencimiz için EBA'ya her zaman kullanabileceği yeni bir şifre oluşturmamızı istiyor. Buraya geliyoruz. Daha sonra oluşturduğumuz şifreyi tekrar buraya gidiyoruz. Alt tarafta velinin veya öğrencinin e-posta adresi yazılı bir kısım var. E-okulda eğer böyle bir şey mail adresiniz varsa zaten karşınıza görürsünüz veya buraya kendiniz yazabilirsiniz. Yine velinin veya öğrencinin cep telefonu alt kısımda burada. Buraya da e-okuldan sizin bilginiz vardır veya e-okulda bilginiz yoksa buraya cep telefonunuzu girebilirsiniz. Bunları girdikten sonra şifre oluştur kısmına tıklayacaksınız. Oluşturduğunuz şifre buradaki gördüğünüz mail adresine veya cep telefonuna ne yapacaktır? Onaylanması için gönderilecektir. Onay işlemi yaptıktan sonra öğrencimiz için EBA şifresini oluşturmuş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.